Selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Squid Game'in haritalarından yapmışlar. Şöyle bir yatakhane yapmışlar. Bakalım nasıl olacak, açıkçası merak ediyorum. YouTube'a yaklaşık 5 aydır falan video atmıyoruz. Eğer bu videonun etkileşimi birazcık yüksek olursa belki bundan sonra Roblox videoları atmaya devam ederiz. Hadi abi. Neden başlamıyoruz acaba? Birisi başlattırabilir mi? Aa bak. Burada da donate sistemi varmış. Kazanana ne veriliyor peki? Kız, sanırım yanlış haritaya girdik ya. Öyle gözüküyor. Şu kırmızı alana gideceğiz galiba. Ödül bu mu? Aa bakar. Gelin. <gasps> Ananı avradını. Shift'e basınca hızlı koşuyorsun. Ah. Anne. Lan! Oğlum durdum yerimde. <laughs> Lan geldiğimiz gibi de ölmeyiz oğlum. Oha sen nesin lan? Geberin. Kanka ben de anlamadım. Ya yatak olayı saçmaydı da biraz.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Lan?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Lan? <laughs> Abi hep burası mı var sadece? Şimdi böyle bir odaya girelim bakalım. Bir önceki girdiğimiz odalar leş gibiydi. Şimdi ne diyor bu? Size havalı bir chat deck ve sopanız için gökkuşağı deseni veren VIP Game Pass'i satın alabilirsiniz diyor. Oha, birisi 25.000 Roblox bağış mı yapmış? Ha, insanlar YouTube'dan işte Roblox oynayarak para kazanma vesaire diye şey yapıyorlardı. Türk var mı? Evet, ben Türk'üm. İnsan toplayalım şimdi. Birazcık ışınlanıyorum nedense, anlamadım ama. Aa, buraya girmemiz lazım. Bak burası özel alan. Gelin gelin. Gel gireceğiz şimdi.
Hadi bakalım başlayalım. Aha bak bu daha gerçekçi. Aa harbiden daha gerçekçi abi. Ya yemin ediyorum Türkler yapıyor bu işi ya. Aha. Hoş bulduk. Bir push diyor. Niye bir push? Tamam. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Tamam. Bir anda kırmızı oluyor ha. Ben niye 0-1'im lan? Az kalsın yakalanıyordum. Şunun arkasına saklanırsam. Galiba oldu. İzlemez olur muyuz kanka ya? Koş. O ip de niye öyle? Ah geçtik. Dönme mekaniği falan güzel yapmışlar ha. Hemen dans. Dansla nasıl geçiyoruz? Heh. Dans. Tamam galiba server'ı bulduk. Abi bu çocuklar kim ya? Bak bak. Lan. Ah ah. Şerefsiz. Çekil lan. Aga be kaç kişi öldü? Ben kaç puan? 10 puan niye 10 niye 10 aldım? <gasps> Şeker peteği. Tamam çizgileri takip edeceğiz. Oğlum benim elim titrer ya. Evet bu haritayı istiyorum. <gasps> İçini mi dışını mı?
Önüme ceset geldi. Ben yaptım abi. Oğlum adam önümde öldü. Yukarıya tırmanılabiliyor. O yavşaktan uzak dur. <laughs> Heh, tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Teşekkür ederiz. Dinlenme vakti geldi. Tamam. Diğer oyunculara ittifak kurmanızı tavsiye edilir. Aha. Sarışın. Şşt, şşt. İttifak. Nasıl pushluyor? Oh, söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksınız. Nasıl vuruyoruz? Çok çok. Nasıl vuracağım? Nasıl vuracağım? Hayır geliyor. Gelme. Nasıl vuracağımı bilmiyorum. Yapma. Ananı sikeyim, çok karanlık. Lan nasıl vuracağım? Chat bir şey söyle. Aha. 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 <laughs> Ananı. Buldum lan. Gel gel gel. Bırak lan kızı. Karakterin üstüne tıklamam gerekiyormuş. Bırak lan. Benim canım nerede? Oğlum karakterin üstüne tıklamam gerekiyor. Yok space'lik bir şey değilmiş. Karakterin üstüne böyle tıklamam gerekiyormuş. Aa, canım ne kadar az kalmış.
Ben de 0-1'dim. Ananı avradını. Abi bizim takım kesin aptal çıkacak ya. Tamam, hızlı basacağız tuşa. Tamam. Tamam. Nasıl tutacağız? Ya gitmeyin ne? Abi pul diyorum amına koyayım. Ha. Galiba anladım. Ne kadar hızlı basarsan diyor değil mi orada? Aa sen nesin lan böyle? Ananı bir şey oldu. Heh, tamam. Aa samuray. Aa. Hoş bulduk. Tamam, sevdim bu haritayı. İlker davet edeyim mi kanka? Ne? Oğlum şarkı ya, oyun sunucu bozuk ya. Sunucu bozuk ya. Lobiye de geri dönmüyor. Lan İlker gel gel. Sen şu değilsin. <laughs> Hadi abi. Ortaya gel. İlker neredesin? İlker neredesin? İlker. İlker'i zıplatıyorlar mı? Yok. İlker. Şunu vur.
Aa bak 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 bak. Şerefsize bak. Bak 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 bak. Şerefsiz. Bak bak ya Oğlum sen orospusun ya. İlker. Oh geçtim. İlker neredesin? İlker galiba en arkadaki. Koş! Öleceksin! Dur! Ay ananı avradım. İlker öldün mü? Buna nasıl çıkıyorlar? Aha. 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 Ananı. İlker öldü galiba ya. Vallahi ölmüş. Aga be. Hadi bakalım kurabiye. Kurabiyeyi biz seçemiyoruz mu? Oha. Oğlum bunun nesini yapamıyorlar lan? Arkadaşlar yalayacağınız, yalayacağınız. Dur şunu şöyle trolleyeyim biraz. Trolleyeyim biraz. <laughs> Trolledim. <laughs> Çık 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 çık. Göremezsin, göremezsin. Ah be, bitirdi. 3 kişiyi öldürdük. Usta. Aa, sallanabiliyor mu? Yok lan.
Takım olalım. Lütfen. Çok korkuyorum. KYK gibi diyor bu. <laughs> Orası niye açık? Birisi bana vuruyor mu? Vurmuyor herhalde. Canım az. Canım azalmadı. Aha, orada savaşıyorlar. Ben de savaşsa savaş lan amcık. Gel koyayım bir tane kafana. Aa, niye koyamıyorum? Hadi. Öldüreceğim seni. Hadi. İşte öldürdüm. Vallahi kötü bir şeyler yapıyoruz ha. Aha, dur şunlara gireyim. Gel, gel, gel şuraya. Ha siktir be. Hayatta kaldı ya şerefsiz. Bir kişi öldürdük. Artık katilim. Uyanın lan. Tamam, saldırmayı da bulduk abi. Abi şu olay çok önemli işte ya. Ben en önde olmasam olur mu? Buraya abi basıyoruz. Lütfen arkadaşlar. Basın. Hızlı bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Lan bastınıza. Bırakma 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 bırakma. Bas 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 bas. Başa baş gidiyoruz. Lan ikimiz de öleceğiz. Bas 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 bas. Kaybediyoruz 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 kaybediyoruz, bırakma. Aa parmağım. Ne oldu? Aa berabere mi? Aa. Hadi bak. Gidin abi. Atlayın bakayım. Aa süre var. Nasıl zıplıyoruz? Böyle zıplıyoruz. <laughs> Aha. Direğe oturduk. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hayır. Hayır yapma. Yapma. Ananı sikeyim. <laughs> Hayır. Oha adam herkes parmak attı. Oha. Biraz geride kalacağım. Salak. Bak bak şerefsiz. Bitirme lan kızı. Oh öldü orospu. Peki korkunç. Az kalsın ölüyordum. Şurada tırmanmayı deneyeyim. Nasıl çıkıyoruz oraya ya? Aha. Kızın tepesine çıktım. Acaba isim random YouTube, Dlive random yerine YouTube random yapsaydım. Hadi Zambo. E bitti mi? Aa.
Öldü mü? Ha tamam. Çizgiyi geçtikten sonra serbestmiş. Benim karakter kaldı. Lan yerinde dur. Lan. Lan dur. Neyse antrenman. Silah sesleri çok korkunç. Oh çıkardık. Bizim bence burada kendimiz seçmemiz gerekiyor. Dur şunu üstünü kapatayım. Dur şunun önünü kapatayım. Önünü kapatayım. Önünü kapat. Önünü kapat. Önünü kapat. <laughs> Bak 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 bak. Şerefsiz. Aa. Nasıl yapıyorsun ya? Şimdi siktim sana. Herkes bir safını göstersin bakalım. Big Ali. Yoksa öleceksin. Asıl savaş burası. Işık. Ben nasıl vuruyordum? Yuksama. Kanka yapma. Oğlum ben vuruyordum daha yeni. Ha. Yuksama şimdi siktim belanı. <laughs> Kaçamazsın Duke. İşte bu. Koydum kafasına bir tane.
Ya bu sürekli zıplıyor. Ben daha hiç damage yemedim. Ya orospu ya. Burada öldürebiliyor mu? Daha yeni nasıl tek attım ben onu ya? Heh, tamam. Hadi bakalım mouse'u şimdi kanıttırıyoruz. Tamam, kanıttırma taktiğini buldum mouse. <laughs> Ama sadece belli olmaz. 3, 2, 1. Hayır hayır hayır. Allah cezanızı versin. Ya o ipnelerin double click tuşu vardı. Bende yok ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atıp etkileşimde bulunursanız eğer videonun devamları gelir. Görüşmek